Hoş geldin.
Ya ne oluyor ya?
Aa, sen geldin canım.
Tülba hoş geldin ablacığım.
Niye bana hiç gelmiyorsun ya sen? Ben üzülüyorum.
Abla ben kaçıyorum, kendine iyi bak. İşim var.
Gel kaçma, bir el yapar.
Yo yo harbiden dinle beni dinle. Harbi işim var. Geleceğim.
Can hep böyle yapıyorsun ama çok üzülüyorum ben.
Vallahi yok, harbi işim var. Bir yere arkadaşım bekçi bekliyor bak benim.
Harbi işim yok ya. Gel senin işin ben olayım bir beş dakika ya.
Bekçi bek, bekçi parçası var bir tane. Bekçinin yanına gitmem lazım.
Kurban oldum, gel bir el yapalım.
Ya Asiye abla ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya.
Asiye abla değil o. Hatice teyze konuştuğun.
Aşağıdaki ne yapıyor? Asiye abla ne yapıyor?
Hadi bir el yapalım.
Mustafa abone olmuş, eyvallah.
Bir el yapalım hadi kuzu koyuçum hadi.
Vallahi gidiyorum abla, işim var işim var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gel gitme la, beni bırakma la. Beni bırakma, dayanamıyorum sana yavrum, dayanamıyorum. <laughs>
Hatice teyze, Asiye abla at- atması lazım.
Bir tane atarım ama başka atmam.
Telefon onun elinde.
Bir tane atarım.
Tamam bir ele. Asiye Hanım at hadi.
Tamam.
Çekin.
E, Şey, de, Can sen çek, Asiye Hanım atsın hadi.
Tamam işte atsın.
Oldu. Oldu oldu.
Kabul edin ya Asiye Hanım.
Hadi at Asiye Hanım.
Oldu.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz abla, nasıl gidiyor?
İyi, fena değil ama sen gelince yayınımız vallahi keşfete düşüyor.
Teşekkür ederiz. İyi, sen nasılsın?
Senin gelmeni canı gönülden istiyor.
Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar.
Kurbanım buraya geliyorlar, canla yayın yok mu?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Canla yayın yok mu?
Evet.
Yayın yok mu?
Evet.
Öyle onu diyorlar. Ben de diyorum Can beni her şimdi Münevver ablası var diyorum.
Abo nereden tanıyorsun Münevver ablayı?
Tekrar He?
Münevver ablayı nereden tanıyorsun sen?
Tanıyorum. O da benim arkadaşım.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şey Münevver abla geçen şey dedi.
Haydi beğeni yapın.
Hat Hatice ablayla P K atma dedi.
Atma mı dedi?
He.
Ama niye?
Bilmiyorum. Senin aranda bir problem mi var?
Allah Allah. Yo. Da beni o şimdi burada görüntüyü alıyor, yayınlıyor ya, ben Can'ı bekliyorum, Can'ı bekliyorum, Can'ı bekliyorum.
Öyle dedim.
Oysa ki bak ben senden aylardır yapıyorum değil mi?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Konuşmadım.
Ya ama şimdi Münevver ablayı dinlemem lazım. Hani P K yapma dedi ya Hatice abla. Onu, onu dinlemem lazım.
Niye dinliyorsun Münevver ablanı da beni önceden?
Ya büyük sözü şimdi. Büyük sözünü dinlemem lazım abla.
Ama beni önceden yani tanıyorsun. Niye büyük sözü dinliyorsun? Beni dinlemiyorsun.
Yapacak bir şey yok.
Annen kurban ol.
Yarın arkadaşlar bu arada Münevver ablamızla e, yirmi tane P K'mız var. Haberiniz olsun, çete sesleniyorum. yirmi tane P K atacağız Münevver ablaya. Yarın akşam sekizde burada olun. Evet beyler, iki katı gelmiş.
Ama ama Can bana hiyanetlik yapıyor.
Teşekkür ederim.
Ekran görüntüsü alıyor musun?
İki katı gelmiş beyler. Tamamlayabilir miyiz?
Efendim abla?
Ama canım, üzme beni.
Ne ihaneti abla ya?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Abla ne ihaneti gözünü seveyim ya. İhanet ihanet.
Vallahi beni çok üzüyorsun.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Abla Hatice abla gözünü seveyim ya. Münevver abla değerli benim için.
Niye ben değersiz miyim?
Sen de değerlisin de yani söz verdim ona.
Tamam benimle de at, niye atmıyorsun?
Ben seninle de atıyorum işte şu an P K atıyorum.
Aydın Bey teşekkür ederim.
Ee, ondan yirmi tane atıyorum, benden bir taneyi zor atıyorum.
Metin abone olmuş eyvallah. Onunla yarın evet hatırlatmanın iyi oldu Hatice abla. Yarın akşam sekizde Münevver ablamızla yirmi beş tane P K'mız var. sekizde burada olun.
Ben hiç kıskanmıyorum. O beni kıskanmış bak diyormuş ki Hatice Hanım'la yapma diyormuş.
Evet.
Ben hiç kıskanmıyorum.
Vallahi ben niye öyle bir şey dedim? Sen bir problem mi yaşadınız Münevver ablayla?
Yo, gayet de iyiyiz. Ondan da yapıyorum ben P K.
Yani kesinlikle atma dedi. Kesinlikle P K atma onunla dedi.
Allah Allah, ne kadar ecem şey, in- içi dar bir insanımış ya.
Ha. Vallahi bilmiyorum abla. Ben
Ama ben öyle şey bilmem kuzum, herkesle yap.
vallahi öyle işte. Yarın yirmi beş tane yapacağız onunla. Yarın Münevver ablaya iki tane aslan atacağım. Sözüm var arkadaşlar bu arada. İki tane aslan atmam lazım.
İyi. Beni kıskandırıyorsun ha, beni kıskandır. Ama ben senden hediye alıyorum, kurban olduğum, boş ver. Ama ben seni çok seviyorum.
Şaka yapıyoruz şaka. Şaka yapıyoruz abla şaka yapıyoruz.
Evet, ben seni seviyorum, boş ver ya, herkesi boş ver. Onlar herkes kendi kazanında kaynasın.
Ama sen bir kuruldun yani ha. Münevver ablaya bir kuruldun sen.
Yok ya, sen öyle deyince dedim ben seni daha önceden tanıyorum, niye böyle yapıyorsun dedim, üzüldüm.
Ya abla Hatice abla bir şey soracağım. Asiye abla ne yapıyor gözünü seveyim söylesene bana.
Bir şey yapmıyorum ya, oturuyorum, ne yapayım?
Abla hiç tepki vermiyor ya.
Sizi dinliyoruz Can.
Neyi okuyorsun abla sen şu an? Tepki de vermiyorsun hiç.
Yo sizi dinliyoruz.
Sizi dinlediğimiz için.
Ha anladım anladım. Sıkma yapıyor musunuz gözleme sıkma? Siz tam öyle kadınlara benziyorsunuz. Var mı sıkma gözleme?
Aynen.
Ee, hepsini yaparız.
Ya yeni nesil yapamıyor ya.
Yaparım.
Yapar yapar. Yeni nesil de yapar. Herkes yapar.
Yapamıyor. Kız arkadaş yaptım bir tane. Bana dedim ki patates,
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Ömer Ezel. Teşekkür ederiz.
patates, patatesli gözleme yap dedim.
Arkadaşlar sağ olun.
Yapamıyor abla.
İyi.
Beceremiyor.
Gençler teşekkür ederiz gençler.
Yumurta kır dedim abla. Yumurtanın kabuğunu tan şeye atmış. Tavanın içine atmış. E ben bu kadınla nasıl evleneceğim kardeşim?
Uuu,
Çocuğuma nasıl büyütecek bu kadın ya benim? Anne sütü mü verecek sadece?
büyütemez yavrum. Bak hele
Böyle bir şey olabilir.
Teşekkür ederiz. Aydın Bey teşekkür ederiz.
can,
Ömer Ezel teşekkürler arkadaşlar sağ
Hatice abla
çocuğu bir de siz,
olun.
bana bir köyden bulsana ya.
Can, siz çocuğu yapın, siz bana gönderin, ben de şey diyeyim.
Teşekkür ederim, teşekkür
Ben bakayım,
Hatice abla öyle şey mi olur?
ederim.
Öyle şey mi olur Hatice abla gözünü seveyim öyle bir şey olamaz ya.
büyüteyim vereyim sana.
Saçmalama.
Ya da ben senin yanına bakıcı olarak gelirim.
Estağfurullah abla estağfurullah. Estağfurullah. Vallahi öyle abla yeni nesil yeni nesil kadınlar hiçbir şey yapamıyor abla.
Gençler teşekkür ederiz gençler.
Hiçbir şey yapamıyor.
Ay.
Olmaz.
Koray eyvallah kardeş. Lan nasıl düştük bu ortama ya?
<laughs>
Allah var ya.
Bak ne güzel ortam ya.
Ya kayıtlar alınacak şimdi her yerde paylaşılacak abla ya.
Paylaşsın ne güzel.
Tamam abla, var mı isteğiniz?
Canın sağ olsun.
Teşekkür ederiz Can. Bir şey demiyoruz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Öpüyorum. Beni unutma.
Arkadaşlar Münevver ablaya gidiyoruz. Dört tane aslan istiyorum Münevver ablaya. Hadi görüşürüz. Abla, Hatice abla.
Beni unutma.
Ha abla?
Beni unutma.
Yo yo tamam sendeyim tamam. Nasıl kıskanıyor ya? Şimdi bak oraya gideceğim, orayı karıştıracağım. Bak şimdi bak. Dur dur buraya da gidelim dur. Burayı bir karıştıralım ya. Kabul et ya. Yanlışlıkla mı reddediyor? Ne yapıyor bu ya? Mürüvvet
Efendim kuzum.
abla donuyorsun şu an ya. Abone oldu bir tane arkadaşımız. Hoş geldiniz kardeşim. Ya kardeşim yeter, abone olmayın lan. Mürüvvet abla bir dakika gidip geliyorum. Amına koyayım, nasıl bir internet bu ya? Dayı aboneleri okumuyorum artık. Yoruldum ya. Yok abone olmayın. Mürüvvet abla.
Efendim kuzum.
Abla slide gösterisi mi yapıyorsun abla? İnternetin nasıl böyle slide gibi ya? Piksel piksel.
İşte bilmiyorum ki donuyor kuzum.
Niye böyle internet abla senin ya?
Donuyor donuyor.
Hayda. Düzelemez mi şu an?
Donuyor.
Düzelt- Düzeltme şansın yok mu hiç? Slide. Tam bir fotoğraf gibi abla.
Evin gideyim gezeyim bakalım şöyle.
He evin içini gez bakayım bir.
Gezeyim bakalım.
Gez bakayım bir evin içini gez. Ha düzeldi bak biraz. Ha orada kal. Orada kal.
Tamam.
Oradan hiç ayrılma.
Düzeldi mi?
Tamam mı abla?
Ta- tamam.
Aynen aynen. Oradan ayrılma abla. Orası çok iyi. Abla şimdi Hatice ablayla konuştum. Biliyorsun değil mi Hatice Çelebi?
Tamam. Biliyorum, biliyorum.
Şey dedi, Mürüvvetle P- Mür- Mürüvvetle P K atma dedi. Siz bir sorun mu yaşadınız? Bir şey mi oldu?
Yok. Yok.
Niye öyle dedi?
Yaşamadık sorunda kuzum.
Niye öyle dedi? Niye öyle dedi ki anlamadım.
Bilmiyorum ki kuzum.
P K atma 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 diye bana devamlı uyarı yaptı.
Yok Hatice abla iyi hanım ya, bilmiyorum niye öyle dedi. Yoksa severim kendisini. P K atıyor beraber.
Aynen iyi. İyi dedi. Ben de şaşırdım. Abla dedi ne oldu dedim. Ya ben ne at falan dedi. İşte yarın onunla otuz tane P K atacağım.
Ha, at. İyi olur kuzum, yazık.
Aynen.
O da Anka- Ankara'da oturuyor. Atarsan çok iyi olur yazık. Hani hani evet.
Harbiden var ya. Şaka yapıyorum abla. Şaka yapıyorum. Yok öyle bir şey yok. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bunu yeni şimdiki nesil kızlara söylesek küfür ederler birbirlerine.
Ha.
Eski nesilde böyle bir şey yok abi.
Yok. Yok kuzum, o Ankara'da oturuyor. Oğlunun yanında kalıyor. Dul bir bayan. Ta gençliğinde dul kalmıştı.
Evet. Evet abla evet.
Sevinirim ben. Onunla P K atarsan sevinirim.
Maşallah. Arkadaşlar e, Mürüvvet ablamıza bir destek olabilir miyiz seriden? Seriden bir destek olalım. Çok seriden. E, hediye atalım.
Sağ olun. Allah razı olsun kuzum.
Seriden.
Rabbim, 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 Rabbim işini gücünü rast getirsin kuzum.
Seriden. Sosyal deneyi geçtin abla sen. Benim gönlümü kazandın şu an. Bu bir sosyal deneydi.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Evet.
Ha, sağ ol, Allah razı olsun kuzum.
Bekçi ne kardeşim? Bekçi ne yapıyor şu an? Ne oldu? Bir şey mi oldu bekçi yazıyorsunuz? Gireceğim birazdan ya. Ama winimi de almayın kardeşim ya. Beni de geçmesin Mürüvvet abla yani. O kadar da değil. Normal atın. Mürüvvet abla sen ne yapıyorsun şimdi? Emekli misin?
Yok, eşim em- eşim emekli. Eşim emekli can kuzum.
Ha.
He.
Eşin emekli. Anladım. İyi abla iyi.
He.
İyi. Ev hanımısın.
He, ben ev, ev hanımıyım. Ev hanımıyım ben kuzum.
Evet. Bu yeni nesil kadınlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Z kuşağı kadınlar hakkında.
Yeni Z kuşağılar kuzum. Şimdi bir şey deme kuzum. Duruma göre işte bir şeye göre yaşıyor.
Anladım ben. Ben anladım, anladım. Ben anladım seni, anladım ben seni. Görüyorsunuz değil mi?
Şimdi ben bir şey diyemem. He.
Evet, evet.
Benim de torunlarım, yeni nesil benim de torunlarım var. Bir şey diyemiyorum kuzum.
Gidişat çok kötü abla. Gidişat çok kötü. Gidişat çok kötü abla.
Allah yardımcılar olsun. Kurban, kurban olduğum Rabbim
Allah yardımcınız olsun Z kuşağı kızları size ha.
eylesin.
Ya. Görüyorsunuz değil mi? Harbiden Allah yardım etsin size. Yazık lan size. Vallahi acıyorum. İşleri güçleri para yemek. Sevgilimle takılayım. Gezeyim. Değil mi? Hep bu kafa.
Ha?
Heh. Başka hiçbir şey yok.
Aynen öyle kuzum. Aynen öyle.
Başka hiçbir şey yok. Nargile içeyim. Değil mi?
Aynen.
Heh. Öyle şeyler işte. Ne diyeceksin abi? Kaç tane torun var abla senin?
Yapın.
Çocuk kaç tane?
Dört tane çocuk var Can kuzum. Üçü evli, iki olan iki kız. Üçü evli.
İyi, üçünü everdin. Üçünü everdin. İyi, iyi.
Evet, bir tek bekar oğlum var. Bir tek bekar oğlum var yirmi yedi yaşında.
O da gider ya yakında uçar ya yuvadan.
Aynen öyle. O da işte gazinoda çalışıyor. Darbuka çalıyor. Sanatçılarla takılıyor.
Çok iyi. Bulur olur. O birini bulur. Bulur.
Olur. Hayırlısı olsun kuzum. Allah hayırlısını versin.
Hayırlısı olsun. Aynen öyle. Aynen öyle ablacığım.
Aynen, aynen öyle kuzum.
Aynen.
Allah hepinize de hayırlısını versin.
Aynen.
Kurban.
Sen Hatice ablanı niye pek atmıyorsun?
Halal süt etsin.
Onlar gün grubu yapıyor. Onlar niye katılmıyorsun gün grubuna?
Şimdi onlar kendileri dört, üç, dörtlüler biliyorum. Yanlarına birini bulamazlarsa beni alıyorlar. Devamlı almıyorlar.
Ha, sen yedekte duruyorsun yani.
Aynen öyle. Ben hep yedekteyim kuzum.
Yedek, yedek oyuncu, yedek oyuncu anladım. Anladım abla. Ya ne konuşuyorlar ki abla? Dört kişi de sıkar yani.
Aynen.
Ne konuşuyor ki?
He, onlar hep öyleler. İşte dediğim gibi biri olmazsa ben alıyorlar. Yoksa ben almıyorlar kuzum.
Anladım. Anladım. Kuzum yazıyorlar evet. Oy kuzum kuzum evet. Allah. Eski toprak. Abla senin en iyi yaptığın yemek ne peki?
Ben her yemeği yaparım kuzum. Her yemeği yaparım.
Maşallah maşallah maşallah.
He, yaparım kuzum.
Vallahi şimdi senin yapmak ne lezzetli olur ha vallahi var ya. Ne yen?
He, Yap, yapıyorum kuzum.
En iyi yaptığın yemek hangisi? Bir tane söyle hadi, merak ettim.
Vallahi dediğim gibi ayırt etmiyorum yani. E, misafirim de çok gelir. Seviliyorum diyor kendim arabalarım tarafından. Her yemeğimi beğenirler.
Evet.
Bilmiyorum ki ne, hani ayırt edemiyorum.
Evet.
Hepsi. Eşim de öyle. Eşim de öyle der ki yemekleri güzel yapıyorsun der. Hep güzel yap.
Anladım ablacığım. Anladım. Ablacığım var mı bir isteğin benden? Bir arzun, isteğin.
Yani canı, canının sağlığı kuzum. Allah razı olsun.
Seviyorum seni.
Rabbim işini gücünü rast.
Kendine dikkat et. Seviyorum. Ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet.
Ben de seni seviyorum kuzum. Allah işini gücünü rast getirsin.
Şimdi bu mevzuyu yeni Şimdi bu mevzuyu yeni der. Orospu der, kaşar der. Abi eski toprağı görüyorsun abi. Eski toprakta saygı var. Amına koyayım kızlar şimdi birbirini sikmeye çalışıyor hep. Erkeklerin dostluğu daha kuvvetlidir beyler. Kadınların dostluğu kuvvetli değildir. Kadınların arasında bir yarış vardır. Erkeklerde bu yarış yoktur.
Erkeklerde bu yarış yoktur. Seviniriz kardeşim, o hayırlı olsun. Kadın iyi bir yükselir. Çekemez, orospu kaşar der. Kesin götten verdi der amına koyayım. Böyle abi. Ne sikerim ya bu konuyu. Ne konuşayım amına.